Herkese merhabalar. Tenisin Merkezi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir hafta daha sizlerle tekrardan birlikteyiz. Güzel bir hafta yine geride kaldı teniste. Erkeklerde Davis Cup'ı geride bıraktık. Bizim için biraz üzücü bir hafta oldu. Çok da iyi geçiremediğimiz bir haftayı geride bıraktık milli takımımız açısından. Kadınlar tarafında iki turnuva vardı. İki turnuvada da sürpriz, çok sürpriz isimler, bayağı sürpriz isimler şampiyon oldu. Hiç beklenmedik tenisçiler gördük zirveye çıkan. Ee, oralardan bahsedeceğiz. Önümüzdeki hafta yine çok güzel turnuvalar var. Bu hafta e, Laver Cup var mesela. Laver Cup e, çok güzel bir sene e, bizleri bekliyor yine Laver Cup'ta. O zaman e, başlayalım. E, neler oldu, neler bitti. E, bu hafta tenis dünyasında hemen onlardan bahsedelim. Kadınlar tarafında dediğim gibi iki turnuva vardı. Bir tanesi Brezilya'nın Sao Paulo kentinde, bir tanesi de Meksika'nın Guadalajara kentinde düzenlendi. Meksika'da bizleri bu arada elbette Zeynep Sönmez de te- temsil etti. Temsilcimiz vardı. Sao Paulo'da da e, temsilcimiz Berfu Cengiz yine aynı şekilde Zeynep gibi ana tablo mücadelesi verdi. Sao Paulo ile başlayalım o zaman. E, Sao Paulo'da şampiyonluğa çok sürpriz bir isim ulaştı. Rakotomanga Rajaonah. E, Fransız raket kendisi. E, belki ismini muhtemelen ilk defa duydunuz. E, yalan olmasın, ben de neredeyse ilk defa duydum aslında adını. E, Rakotomanga Rajaonah e, altı üç altı dörtte finalde e, bir başka e, sürpriz raket e, Yanis Tijene, e, Endonezyalı rakibi Yanis Tijene altı üç altı dörtte iki sette mağlup ederek kupaya uzanmayı başardı Fransız raket. Kendisi henüz on dokuz yaşında. iki yüz on dördüncü sırada başlamıştı bu haftaya. Gerçekten de ilk iki yüzün dışında. Yani buralara kadar gelmesi bile çok büyük bir sürpriz olan bir isim. yüz otuz birinci sıraya kadar da yükselmiş oldu bu sürpriz şampiyonlukla. iki yüz ellilik seviyedeydi Sao Paulo'daki bu turnuva. Ee, ilk finaliydi zaten bu seviyelerde. E, iki yüz elli seviyede, W T A Tour seviyesinde diyelim. İlk finalinde de kupaya uzanmayı başardı Rakotomanga Rajaonah. E, iki bin beş doğumlu kendisi. E, iki bin beş doğumlular jenerasyonuna bakarsak şöyle bir istatistik var. E, iki bin sonrası doğumlulardan, hatta ondan da birazdan bahsederim. iki bin beş doğumlu olarak şampiyonluk kazanan, W T A Tour'da şampiyonluk kazanan bir isim daha var. O da Linda Fruhvirtova. Onun da bir şampiyonluğu var. Rakotomanga da onunla birlikte şampiyonluk sayısına eşitlemiş oldu. iki bin beş doğumlu olarak iki bin beş doğumlu W T A Tour'da şampiyonluk yaşayan iki isim oldu. Linda Fruhvirtova ve Rakotomanga Rajaonah.
Şampiyonluk yaşayan, yaşayan isimler oldular. Ee, güzel bir turnuva geçirdi gerçekten. Ee, finale kadar kimleri mağlup etti? İlk turda Ana Sofia Sanchez'i geçmişti. Gerçekten e, bu turnuva biraz daha böyle sürpriz çıkartabilecek e, turnuvalardan bir tanesiydi ve hakkını da verdi kesinlikle Rakotomanga. E, ilk turda e, Ana Sofia Sanchez'i geçti, Meksikalı raketi. E, ikinci turda e, rakibi e, Victoria Rodriguez'de yine Meksikalı bir rakibi vardı. E, üçüncü turdaysa, daha doğrusu çeyrek finalde ise rakibi Paula Udvardy'ydi. Udvardy'yi de mağlup eden e, turnuvanın sekiz numaralı seri başını mağlup etti burada. E, Udvardy'yi de mağlup eden Rakotomanga ve yarı finalde ise Renata Zarazua'yı, beş numaralı seri başı Renata Zarazua'yı mağlup ederek finale kadar yükselmeyi başarmıştı. Diğer taraftansa e, Yanis Tijen, Endonezya'da raket, onun da biraz değinmek lazım. E, o da henüz yirmi üç yaşında, yani çok genç sayılmasa da e, yine belki genç kategorisine sokabileceğimiz isimlerden bir tanesi Yanis Tijen. E, onun sıralaması daha da yükseldi tabii. yüz üçüncü sıraya kadar yükselmiş durumda bu finalle birlikte o da. E, gerçekten ilk yüzün kıyısına geldi. Yani bu demek oluyor ki onun için e, yani ilk yüze çok yakın e, ana tablo olacak Grand Slam'lerde artık Yanis Tijen için. E, ve Rakotomanga da yine kıyısına kadar geldi. Şu an için zaten ana tablolara girecek inşallah. E, yani çeşitlilik oluyor gerçekten W T A Tour açısından bu tarz isimlerin yükselmesi. Yani dediğim gibi bundan hep bahsediyorum zaten. E, bu tarz iki yüz ellilik turnuvalar e, ki yıllardır İstanbul'da düzenlediğimiz bir W T A Championships İstanbul turnuvamız vardı. Çağla Büyükakçay örneği olsun. Şampiyonluk Çağla Büyükakçay'ı çok yüksek puanlar getirip üst sıralamalara altmışlara yetmişlere kadar çıkartmıştı. Yani bizim için çok değerli bu turnuvalar. E, bu tarz küçük ülkeler için de çok değerli. E, işte bu tarz e, sürpriz şampiyonlar bu tarz turnuvalarda, hele ki sezon sonuna doğru gidiyoruz artık. E, bu kısımlarda çok fazla oyuncu bu tarz turnuvaları tercih etmiyor zaten. E, o yüzden bu e, no name dediğimiz, adını duymadığımız e, alt sıralarda iki yüz, üç yüz, dört yüzlerdeki isimlerin yükselmesi açısından çok önemli turnuvalar oluyor bunlar. Rakotomanga da bu fırsatı çok iyi değerlendirdi ve e, finale kadar yükselerek şampiyonluğa ulaşmayı başardı ve, ve bir anda da W T A Tour'da kendisini artık yüz otuz birinci sırada buldu Rakotomanga. Ee, onun açısından da dediğimiz gibi çok değerli bir şampiyonluk oldu bu şampiyonluk. Ee, Berfu Cengiz dediğimiz gibi burada bizi temsil etti. Berfu e, ilk turda geçmeyi başardı bu arada. Jasmine Ortenzi ile oynuyordu. E, geçen hafta da bahsetmiştim zaten. E, kendi çapında bir raketti Jasmine Ortenzi ve onu da mağlup etmeyi başardı. altı bir altı iki hatta çok rahat mağlup etti Berfu. E, ikinci turda ise biraz şanssız bir eşleşme oldu. Renata Zarazua ile beş numara seri başı Renata Zarazua ile eşleşti Berfu. Ee, Zarazua altı dört altı dört ile iki sette Berfu'yu mağlup ederek çeyrek finale yükselen isim olmuştu. Berfu açısından da dediğimiz gibi çok güzel tecrübeler ediniyor bu yılın sonunda. Çok güzel turnuvalar seçerek çok güzel yerlere gelmeyi başaracak inşallah. Ona da güvenimiz tam. Zeynep gibi e, çok daha yukarılara tırmanmasını bekliyoruz. Berfu'nun da e, sakatlıklardan uzak bir sezon sonu dileyelim Berfu'ya da. E, böyle bir tablo vardı Sao Paulo'da. Ve geçelim W T A beş yüz seviyesinde düzenlenen Guadalajara turnuvasına. W T A beş yüz seviyesinde olmasına rağmen burada e, yine biraz daha alt sıralamaları iki yüz ellilik seviyede diyebileceğimiz e, isimler vardı. E, o yüzden de burada e, bir isim var ki çok iyi değerlendirdi bu fırsatı. Sao Paulo'da olduğu gibi e, burada da sürpriz ve çok genç bir isim şampiyonluğa ulaştı. Iva Jovic'ten bahsediyorum. E, kendisi Amerikalı bir raket. Amerika adına yarışan bir raket diyelim daha doğrusu. altı dört altı bir ile finalde Emiliano Arango'yu, o da ilk defa final oynadı. Bu hafta Sao Paulo'da final oynayan Tijen ve Rakotomanga ile birlikte Guadalajara'da final oynayan Arango ve Jovic kariyerlerinin ilk finalini oynadılar. O da ilginç bir e, istatistik oldu. Bu hafta oynanan iki turnuvada finale yükselen dört isim de kariyerinde ilk defa e, W T A Tour seviyesinde final oynamayı başardılar. Gelelim Iva Jovic'e. Iva Jovic e, altı dört altı bir ile mağlup etti Emiliano Arango'yu. E, Çok üstün bir oyunu vardı zaten. on yedi yaşında henüz Iva Jovic. E, Gerçekten çok fazla şey beklenen bir isim Iva Jovic. E, Geleceği çok parlak. E, Çeyrek finalde maç puanı kurtararak şampiyon oldu bu arada. Çeyrek finalde Iva Jovic e, Jimenez Kasintseva'ya karşı maç puanından dönerek e, oradan kazanıp çıkmayı başarmıştı ve finale kadar da yürüyerek kupaya da uzanmayı başardı. Kimleri mağlup etti hemen ondan da bahsedelim o zaman. E, ilk turda Katarzyna Kawa'yı geçti. E, ikinci turdaki rakibi Camila Osorio'ydu. Camila Osorio'yu da mağlup eden Iva Jovic çeyrek finalde e, Jimenez Kasintseva ile Victoria Jimenez Kasintseva ile oynadı. Az önce de bahsettiğim gibi bu maçta da maç puanı kurtararak e, Kasintseva karşısında e, kazanmayı başardı ve yarı finalde rakibi Nicole, e, Nikola Bartunkova'ydı. Çek raket. E, Çek raketi de mağlup eden Iva Jovic finale kadar yükselmeyi başarmıştı ve e, turnuva ağacının diğer tarafından da rakibi Emiliano Arango oldu, Kolombiyalı raket. E, o da ilk defa dediğimiz gibi finale yükseldi ve e, ilk defa oynayan, finali ilk defa oynayan isimlerin arasında kazanan e, kupayla ayrılan taraf Iva Jovic oldu. otuz altıncı sıraya yükseldi bu şampiyonlukta Iva Jovic. E, yani ilk finalinde ilk kupayla birlikte gerçekten çok değerli bir şampiyonlukta kazanmayı başardı. Az önce bahsettiğim bir istatistik vardı.
Ve iki bin beş doğumlu Rakotomanga Fruhvirtova ile birlikte ilk kupalarını kazanmışlardı. E, Iva Jovic de e, iki bin yedi doğumlu. O da e, yine aynı şekilde iki bin yedi doğumlu isimler arasında ikinci isim oldu şampiyonluk kazanan. E, ilk isim de tabii Mira Andreeva elbette. E, Mira Andreeva da çok daha yüksek başarılar elde etmiş bir isim şu an için. E, üç şampiyonluğu var Mira Andreeva'nın. Iva Jovic de iki bin yedi doğumlular arasında Andreeva ile birlikte şampiyonluk yaşayan e, bir diğer isim olmayı başarmış oldu bu kupayla birlikte. Ee, söylediğim gibi şöyle ilginç istatistikler var. Onlardan bahsedelim. Ee, bu şampiyonluk istatistiklerine bakarsak iki bin sonrası doğumlu oyuncular e, artık W T A turu ele geçirmeye başladılar yavaş yavaş. Zaten e, burada en büyük dominasyonu kuran isim e, Iga Świątek e, ve Coco Gauff oldu tabii ki iki bin sonrası doğumlulardan. Iga Świątek iki bin bir doğumlu, kendisinin yirmi dört şampiyonluğu var. Coco Gauff ise iki bin dört doğumlu, onun da on şampiyonluğu var. E, listede zaten direkt olarak göze çarpan isimler e, ilk başta bunlar. Sonrasındaki oyuncuların e, dört, üç, iki ve bir şeklinde diye gidiyor şampiyonlukları. Yani Iga Świątek ve Coco Gauff e, bu iki bin sonrası doğumlular arasında e, açık ara şekilde üstünlük kurmuş durumdalar. E, yine aynı şekilde Emiliano Arango ikinci e, kez final oynadı bu arada. İlk defa değil, ikinci kez final oynadı. O da e, yine mağlup ayrıldı. E, maalesef ki e, şeytanın bacağını kıramadı e, Guadalajara'da da. E, yine Alexandra Eala e, o da önemli bir raket olacak elbette. O da iki bin yedi doğumlu yine aynı şekilde. E, geçtiğimiz haftalarda Eastbourne'de final oynamıştı Eala'da. Orada e, mağlup ayrılmıştı finalde. E, gerçekten o da çok değerli bir isim. E, bir Masters binlik turnuvada sanırım yarı final yapmıştı. Bir anda çıkış yapmıştı o da. E, dedim ki bu şekilde e, çok fazla çıkış yapan oyuncular olabiliyor. Tabii tek seferlik yapanlar da olabilir. Yani belki mesela e, Rakotomanga'yı belki buralarda bir daha görmeyeceğiz. E, çok zor göreceğiz. E, ama tabii tutturup oyununu kesinlikle buralarda e, kanıtlayabilen, e, zirvede kalmayı başarabilen çok fazla isim de oluyor elbette. İşte örneğin Iga Świątek örneğinde olduğu gibi, Coco Gauff örneğinde olduğu gibi e, çok fazla isim de tabii zirveye tırmanabiliyor. Bakalım belki de e, zirvede kalıcı olurlar. Çok daha fazlasını başarabilirler. Ancak Iva Jovic o isimlerden biri olmayacak. O kesin bence. E, çok daha fazlası var Iva Jovic'te. Kalıcı olacaktır.
Açıkçası Iva Jovic yukarılarda. Ee, bu şampiyonlukla birlikte dediğim gibi otuz altıncı sıraya da yükselmiş durumda Iva Jovic. Ee, böyle bir hafta geride kaldı kadınlar tarafında. Geçelim erkekler tarafına. Erkekler tarafında neler oldu? Bu hafta erkekler tarafında Davis Cup maçları vardı. Ee, A T P Tour seviyesinde herhangi bir maç yoktu. Ee, bizim eşleşmemizle başlayalım o zaman. Sırbistan'la eşleştik. Ee, Dünya grubu bire yükselmiştik bildiğiniz üzere. Meksika'yı mağlup etmiştik yanlış, yanlış hatırlamıyorsam Mart ayında. Ee, Meksika'yı mağlup edip e, iki bin yirmi altı yılında e, Davis Cup'ın dü-, dünya finallerinde, Davis Cup finallerinde yer alabilmek için eleme oynama hakkı kazanacaktı bu eşleşmenin galibi. E, maalesef çok iyi bir eşleşme olmadı bizim için. Sırbistan üç bir kazanan taraf oldu. Zaten üç sıfırı bulduktan sonra dördüncü maç birazcık e, formalite oldu. İlk maçta Miomir Kecmanovic Ergi Kırkın'la oynadı. Orada rahat şekilde kazanan altı iki altı iki ile Kecmanovic olmuştu. İkinci maçta çok daha başa baş bir mücadele vardı. Yankı Erel ilk seti tiebreak'le dokuz yedi altı, ikinci sette yine aynı şekilde tiebreak'e gitti. Yankı burada maçı bitirebilirdi aslında. Ee, yani bir bir de yapabilirdik, e, eşleşmede durumu. E, ancak e, çok şanssız, e, fileden seken toplar vesaire de oldu. Çok şanssızlık yaşadı Yankı. Orada tiebreak kaybedince ikinci sette, üçüncü sette de bir sakatlık yaşadı maalesef ki. E, maçtan çekilmek zorunda kaldı maalesef Yankı ve ilk günü iki sıfır mağlup kapattık. Üçüncü günde ilk e, maç e, çiftler maçıydı. E, Ivan Sabanov, Matej Sabanov çifti Arda Askara, Ergi Kırkın çiftine karşı oynadı. E, ilk seti kazandık ancak e, devamında e, devamını getiremeyince altı bir altı dört ile kazanan taraf Sabanov çifti oldu ve e, eşleşmenin de galibi belli olmuş oldu o şekilde. Dördüncü maç biraz daha dediğim gibi formaliteden oynandı. Arda Askara Branko Curic'i yedi beş, altı yedi, on yedi mağlup ederek e, bize tek galibiyetimizi getirmiş oldu eşleşmedeki. E, şimdi ne olacak peki? E, geçtiğimiz yıl, yani e, daha doğrusu bu yıl e, Mart ayında oynadığımız Meksika maçının yine aynı şekilde bir benzerini oynayacağız. E, Dünya grubunda. Dünya grubu bir playofflarında oynayacağız. Tekrardan yine aynı şekilde buraya yükselebilmek için e, playoff mücadelesi vereceğiz. Teşekkür ederim milli takımımıza bize bu güzel heyecanı yaşattığı için. Umarız e, yine aynı heyecanı e, daha kolay bir eşleşmeyle yaşarsak dünya grubu, e, daha doğrusu Davis Cup finalleri için, artık son aşama olan o Davis Cup finalleri için mücadele etme hakkı biz de inşallah elde edebiliriz bir gün diyelim. Ve gelelim o Davis Cup finallerine. O Davis Cup finallerinde yer alacak olan, Kasım ayında oynanacak olan o Davis Cup finallerinde yer alacak olan yedi ülke belli oldu bu hafta oynanan mücadelelerle birlikte. Ee, Arjantin Hollanda'yı üç bir ile geçti. Belçika Avustralya'yı üç iki ile geçti.
Avusturya e, Macaristan'ı üç iki mağlup etti. E, Almanya Japonya'yı ezici bir sonuçla dört sıfır mağlup etti. E, Çekya e, çok eşleşme, e, gerçekten çok çekişmeli güzel bir e, eşleşme sonucunda e, Amerika Birleşik Devletleri'ne geçerek üç iki ile kazandı Çekya. E, sürpriz bir eşleşme oldu gerçekten buradaki sonuç. E, İspanya Danimarka'yı yine aynı şekilde üç iki mağlup etti. Fransa da Hırvatistan'ı üç bir mağlup ederek finallere ismini yazdıran son ülke oldu. E, Arjantin, Belçika, Avusturya, e, Almanya, Çekya, İspanya ve Fransa finallerde hak kazanan, finallerde mücadele etmeye hak kazanan yedi ülke oldu ve artı e, geçtiğimiz yılın şampiyonu İtalya ile birlikte bu sekiz ülkeyi e, Kasım ayında Davis Cup finallerinde izleme imkanı bulacağız. E, Davis Cup'ta da böyle bir e, tablo bu hafta geride kaldı. E, bir haberimiz var bu arada. E, bildiğiniz üzere bu hafta Sırbistan, az önce de bahsettiğim gibi Sırbistan e, Türkiye eşleşmesi vardı. E, Sırbistan-Türkiye eşleşmesinde e, Niş'te oynandı mücadeleler. Sırbistan'ın Niş kentinde. E, orada e, Türkiye ve Sırbistan Federasyonları arasında da bir işbirliği anlaşması imzalandı. Umarız e, güzel bir e, işbirliği olur bu. E, şimdilik çok şey vaat ediyor ancak devamı çok daha güzel şeyler vaat edebilir. E, Türkiye ve Sırbistan Federasyonları arasında tenis sporunun gelişimini desteklemek amacıyla Kasım iki bin yirmi sekize kadar geçerli olacak şekilde kapsamlı bir işbirliği anlaşması imzalandı. E, protokol kapsamında antrenör değişim programları ve eğitim seminerleri düzenlenecek. İki ülkenin ortaklaşa yaptığı genç sporcu kampları yapılacak. Fair play ve etik değerler odaklı yeni projeler yaratılacak. E, kurumsal yönetim ve dijital dönüşüm çalışmaları da hayata geçirilecek. E, bu dört ana başlık altında e, Sırbistan Tenis Federasyonu'yla e, Şafak Müderrisgil ve e, Sırbistan Tenis Federasyonu Başkanı Goran Djokovic arasında, kendisi Djokovic'in amcası bu arada, Goran Djokovic arasında e, güzel bir anlaşma imzalandı. Umarız iki taraf için de hayırlı olur. E, Bizim için gerçekten önemli olan e, bir tık daha antrenör yetiştirmek. Yani antrenör o e, antrenör yetiştirmek, tenis oyuncusunu yetiştirecek kişiyi yetiştirmemiz lazım bizim. Orada biraz eksiklik yaşıyoruz. E, Onu bir tık daha aşarsak e, gerçekten çok daha yüksek başarılar kazanabiliriz. İnşallah dediğim gibi bu anlaşmayla birlikte çok daha güzel e, işler başarabiliriz. E, tebrik ederim bu anlaşma için Tenis Federasyonu'nu da. E, umarız çok daha güzel anlaşmalarla birlikte bizleri tekrardan e, burada konuk olurlar haberlerimize diyelim.
Ve geçelim bu haftaya. Bu hafta neler olacak? Bu hafta bizleri gerçekten çok yoğun bir takvim bekliyor. Ee, biraz W T A tarafına serzenişte bulunalım. Ee, biraz saçma bir iş yaptılar bu hafta bana kalırsa. Ee, ondan bahsedelim. Ve bu hafta erkekler tarafıyla başlayalım. Erkekler tarafında artık Asya'ya geçiyoruz yavaş yavaş. Kadınlarda da o tarafa geçtik. Asya kıtasındaki turnuvalar başlıyor. Ee, şimdi Asya kıtasındaki turnuvalar başlayınca biraz bizim programımızda e, sekteye uğrayabilir. Yani şöyle sekteye uğrayabilir. E, pazar veya pazartesi günleri ben genelde podcast'ı çekmeye çalışıyorum sizler için. E, haftanın turnuvalarının ardından. E, şimdi saçma sapan bir hal alacak Asya turnuvaları. Haftanın ortasında başlayıp haftanın ortasında bitecek. E, yani çarşamba, perşembe günleri başlayan turnuvalar görüp yine aynı şekilde çarşamba günü, perşembe günü oynanan finaller göreceğiz. O yüzden e, biraz kayabilir program. E, sizlerden bu Asya turnuvalarında e, özür diliyorum şimdilik e, gecikmeler için. E, gelelim neler olacak bu hafta. E, A T P tarafında iki turnuva var. Artı bir de Laver Cup düzenlenecek. E, bu sene San Francisco'dayız, Amerika'dayız e, Laver Cup turnuvasında. Bildiğiniz üzere bir sene e, Avrupa'ya geliyor turnuva, bir sene de Amerika kıtasına gidiyor. Bu sene de sıra Amerika kıtasında Chase Center'da oynanacak. San Francisco'da mücadeleler. Ee, o zaman oradan başlayalım. Laver Cup'tan bahsettik madem. Laver Cup'ta kimler mücadele edecek? Ee, bildiğiniz üzere e, Cuma, Cumartesi ve Pazar günleri oynanan mücadeleler e, oluyor. Ve e, ülkeler kazandıkları maçlara göre puanlar alıyorlar ve e, belli bir puana ulaşan ülkede şampiyon oluyor turnuvada. E, Avrupa ve Dünya karması olarak ikiye ayrılıyor takımlar. E, Avrupa takımında bu yıl Carlos Alcaraz, Alexander Zverev, Holger Rune, Casper Ruud, Jakub Mensik ve Flavio Cobolli mücadele edecek. Dünya karmasındaysa Taylor Fritz, Alex de Minaur, Francisco Cerundolo, Alex Michelsen, Joao Fonseca ve Reilly Opelka da dünya karmasını temsil edecek olan oyuncular. Bu yıl e, biraz daha Carlos Alcaraz gelmese e, aslında çok daha e, alt seviye oyuncular diyebiliriz. Yani birazcık ya şimdi Ruda, Rune'ye haksızlık etmeyeyim ama e, Carlos Alcaraz'la Jannik Sinner öyle bir noktaya çıktılar ki yani Laver Cup'ın kadrolarını da gördük zamanında. Djokovic, e, Federer, Nadal, e, Murray bunların aynı takımda oynadığı yılları gördüğümüz için Laver Cup biraz sönük kalıyor artık bu kadrolarla birlikte. Ee, yani yine de güzel bir turnuva bizleri bekliyor olacak Laver Cup'ta. Ee, Cuma, Cumartesi ve Pazar günleri oynanacak mücadeleler. on dokuz yirmi bir Eylül tarihleri arasında diyelim. Ee, ve geçelim erkeklerde oynanacak olan diğer iki turnuvaya. Asya'ya taşındık artık. Ee, bu hafta iki turnuva var erkekler tarafında da.
Çin'de oynanacak iki turnuvada bir tanesi Hangzhou'da, bir tanesi de Chengdu'da olmak üzere. Hangzhou'da kimler mücadele edecek? Bir numara seri başı Andrei Rublev olacak. iki numara seri başı Daniil Medvedev. üç numara seri başı Alexander Bublik. dört numara seri başı Corentin Moutet. E, bu isimlerin haricinde Ugo Carabelli, Adrian Mannarino, Learner Tien ve Matteo Berrettini de e, yine mücadele edecek oyuncular arasında gözüküyor şu an için. E, Marin Cilic yine burada mücadele edecek. Son şampiyon unvanıyla geliyor bu arada. Marin Cilic Hangzhou'ya. Güzel bir turnuva bizleri bekliyor olacak Hangzhou'da. Bu arada iki turnuvada A T P iki yüz elli seviyesinde olacak. Onu da söyleyelim. E, geçelim Chengdu'daki turnuvaya. E, burada ise bir numara seri başı Lorenzo Musetti, iki numara seri başı Luciano Darderi. İtalyanlar zirveyi kapmış durumda burada. üç numara seri başı Talon Griekspoor ve dört numara seri başı da Brandon Nakashima olacak. Cameron Norrie, Mpetshi Perricard, Sebastian Baez ve Lorenzo Sonego da ana tabloyu tamamlayan diğer seri başı isimler olacaklar. Chengdu'da ise son şampiyon e, Jinshan Shang. Zaten burada Çinli bir isim son şampiyon olmuştu. E, bu sene de yine wild card'la turnuvada yer alacak Junxian Shang. Bakalım onun da performansını merakla bekliyor olacağız Chengdu'da yapacaklarını. Geçelim kadınlar tarafına. Kadınlar tarafında bizleri neler bekliyor? Az önce bahsetmiştim sizlere. Biraz serzenişte bulunacağım diye. Yani kadınlar tarafında gerçekten e, W T A Tour çok saçma sapan bir iş yaptı. E, nedir o iş? E, bu hafta Billie Jean King Cup'tan, yani erkeklerdeki Davis Cup'ın karşılığı olan kadınlardaki turnuva Billie Jean King Cup e, ve finaller düzenlenecek. Yani artık son sekiz takımın yer aldığı e, o turnuvanın finallerine ulaştık Billie Jean King Cup'ta. E, yani gerçekten tenisin Dünya Kupası diyebiliriz bu turnuvalar için. Billie Jean King Cup ve Davis Cup için. Yani kadınlar tarafında Billie Jean King Cup'ın finallerinin oynandığı bir haftaya W T A Tour, e, W T A beş yüz seviyesinde Seul turnuvası koyuyor. Yani gerçekten bu akıl alır gibi bir iş değil. Yani sizin bütün yoğunluğunuzu, bütün markanızı, bütün izlenilirliğinizi o Billie Jean King Cup'a vererek e, biraz daha izlenirlik seviyesini arttırmaya yönelik, yani ülkelerin olduğu bir turnuvanın e, çok daha yüksek seviyede izlenirlik seviyesine ulaşmaya çalışması gerektiği yerde e, kendi kendine e, işine sekte vuruyor W T A. Yani biraz saçma bir iş olmuş bana kalırsa bu haftaki Seul turnuvası, yani koyulmaması gereken bir turnuva. E, en azından W T A, yani Billie Jean King Cup finallerinin olduğu haftayı boş geçmesi gerekiyordu W T A'nin, ancak bir turnuva koymayı tercih etmiş. E, yani bizim açımızdan sıkıntı yok. Biz izleriz. Biz hepsini izleriz ancak e, yani tenise eğer dışarıdan seyirci çekmek istiyorsa e, W T A e, çok yanlış bir hareket bence.
Rekabeti artırıcı, e, turnuvayı e, öne çıkartıcı hareketler e, çok daha güzel olabilirdi. E, neyse başlayalım. Billie Jean King Cup'ta neler olacak? E, hemen ondan bahsedelim. Çeyrek finaller artık son sekiz ülke. E, Çin'de olacak bu arada, Shenzhen'de. E, on altı yirmi bir Eylül tarihleri arasında. E, yani salı günü başlıyor mücadeleler. E, İtalya, Çin oynayacak. İspanya, Ukrayna'yla, Kazakistan, Amerika'yla, e, Japonya'da Büyük Britanya'yla mücadele edecek çeyrek finallerde. E, İtalya-Çin eşleşmesinin galibiyle İspanya-Ukrayna eşleşmesinin galibi yarı finalde karşılaşacak. Kazakistan e, Birleşik Devletler eşleşmesinin galibiyle de Japonya e, Büyük Britanya eşleşmesinin galibi yarı finalde oynamaya hak kazanacaklar. E, bize gerçekten güzel bir Billie Jean King Cup bekliyor. E, son şampiyon yine elbette erkeklerde olduğu gibi İtalya. İtalya e, Billie Jean King Cup'a ve Davis Cup'a biraz hegemonya kurmaya başladı. E, bakalım bu yılda İtalya üst üste şampiyonluk kazanmayı başarabilecek mi? Merakla bekliyor olacağız. E, ve geçelim kadınlardaki son haftanın tek turnuvasına, Billie Jean King Cup haricindeki o tek turnuvaya Kore'de düzenleniyor, Seul'de. Ee, önemli de isimler geldi gerçekten W T A beş yüz seviyesinde olmasından dolayı. Ee, bir numaralı seri başı Iga Świątek, iki numaralı seri başı Ekaterina Alexandrova olacak. üç numaralı seri başı Clara Tauson ve dört numaralı seri başı da Daria Kasatkina. E, bu isimlerin haricinde Diana Schneider, Beatriz Haddad Maia, Sofia Kenin ve Emma Raducanu da ana tabloyu tamamlayan e, diğer isimler olacaklar. Gerçekten bu, burada bizleri e, çok güzel bir kadro bekliyor. Yine Barbora Krejcikova da e, burada mücadele edecek olan isimlerden bir tanesi. Her ne kadar e, seri başı olmasa da o da mücadelesini, kupa mücadelesini sürdürecek Kore'de. Kore'de gerçekten güzel bir turnuva var. E, çok iyi isimler var. Yani dediğim gibi Kore turnuvası Billie Jean King Cup'tan bu hafta çok daha fazla izlenebilir. Yani çok güzel, çok önemli isimler var. E, o yüzden işte Billie Jean King Cup'ı çok daha yüksek e, seviyelerde izlenilirliğe ulaşmasını istiyorsa W T A, ki istemiyormuş muhtemelen böyle bir hareket yaptığına göre, e, istiyorsa bu haftaya turnuva koymaması gerekiyordu açıkçası. E, bence. E, bana sorulursa tabii, ancak bana sorulmadan <laughs> yapılan bir iş olduğu için e, bir şey diyemiyoruz elbette W T A'ye. E, böyle olmasını seçmiş onlar. E, dediğim gibi tenis seyircisi açısından hiçbir problem yok. Tenis seyircisi her zaman tüm turnuvaları izler. Tüm turnuvaları çok daha fazla turnuva olmasını ister. E, bizim için her zaman e, ne kadar fazla turnuva o kadar iyi. E, çoğu oyuncuları çok daha fazla izliyoruz. İzleme imkanı bulabiliyoruz. Ee, dediğim gibi bu hafta e, Billie Jean King Cup var. Seul'de turnuva var. Erkeklerde iki turnuva artı Laver Cup mücadeleleri. Yine dolu dolu bir hafta tenis dünyasında bizleri bekliyor efendim. Ee, önümüzdeki hafta tüm gelişmelerle birlikte sizlerle tekrardan buluşmak dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.